I could show you how to defeat the
Evet. Kaç kaç geçiyor? Bin tepe.
Arkaya.
Geçti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün ekibimizle birlikte oynadığımız Bşn rank maçlarıyla karşınızdayım. Bu arada Fatih olmama son 30-40 puan kaldı. Bir de arkadaşlar biz normalde 3-4 günde Fatih oluyorduk sezon geldiğinde ama bu sezon birazcık daha geç Fatih olduk. Hem çok oynayamadık hem de video çektiğimiz için rush attık, bol bol kill toplayalım size güzel görseller izletebilelim diye. Ondan dolayı da birazcık sıkıntılar çektik ama hiçbir sıkıntı yok şu anda Fatih'e 20-30 yani 40 puan falan kaldı. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bir de videoya like atarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bu videoya arkadaşlar sizden 100 like istiyorum. Eğer gelirse gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi videoyla sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Önümüzde, önümüzde burada.
Buralar işte.
Önümde gel bana. Yaklaş bana.
Geldim, yanındayım abi, tam dibindeyim şu an.
Murat teksin.
Helal.
Elinize sağlık.
Tamam.
Köprüdeki araç geçer ya buradan. Ne diyorsunuz? Bence geçer.
Bekleriz bekleriz.
Kastı benim oyunum. Çok kastı.
Hazır olun. Geliyorlar, hazır olun. Bu taraftan.
Watch out!
Nerede?
Bas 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 bas. Bin abi.
Hadi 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 hadi.
Bin abi, bin abi, bin Murat, Murat, Murat.
Tamam geldim.
Gel, killer hepsi gelecek, gel. Bir sürü vurdum.
Tamam kanka git sen git. Bas bas bas.
Gir gir gir.
Lan binemedim, bastı.
Gider zaten herhalde.
Lan sıçayım.
Ha, önümüzde. Samet gelmiyor.
Yani bir lan. Sen neredesin lan sen?
Ah be.
Arabada kaçan vardı bir de.
Kaç vurdum.
Ya adam arabanın arkasında durmuş.
Vurdum vurdum.
Drop shot'ı çaktım. Emidi daha çok vurduğu için. GG. Ben Bşn'de ne oldu? Bok gibi oynuyorum ya.
Şu FPS drop.
Duydunuz.
Benzinlik.
Adamı gördüm koşuyor tarafa.
Watch out!
Benzinlik de var. Tamam.
Değil mi?
Nasıl bu oğlum, nasıl bir kavra geçme ya o?
Soldan araba geliyor.
Kırmızı arabanın oradan pikledi bir tanesi.
Çocuk önünüzün önünde kayboldu. Nereye baydınız?
Bitirin onu, bitirin.
Helal. Abi benzinlik benzinlik.
Benzinlikten var.
Taşı unutmayın ya. Şansına sıçayım ben o taştakini.
Arkadaşları da var benzinlik.
Taştak geçiyor.
Sola geçti, arkadaşına geçti.
Helal.
Helal.
Sislediler. Çektim onu.
Nasıl olur?
Allah Allah. Göstermiyorlar.
Kaçacak şu soldaki, kaçacak şimdi.
Soldaki dediğin.
Direkt
Nereye baydınız?
Helal. Köprü.
Bana vurdular.
Oo.
Kaçları.
Beyler tutun şey yapalım. Sola gidip şuradan benzin alıp geçelim. Şey.
556 var mı 556?
Az kaldı kanka.
Bende var, bende var. Ben veririm.
Bende yok.
Aldım kardeşim.
Ben veririm buraya.
At bir.
Abi buraya dur bekle. Bu kadar atabilirim abi, bende kalacak.
Helal. Can azdı.
Helal.
Oynayalım, vuralım, çekelim ya.
Adam M24 8 ile pikliyor ya.
Hadi hadi gel gel gel. Gel. Gel abi bana gel. Sıkma sıkma, gel gel gel.
Sabır durayım mı?
Yo yo gel Murat, gel Murat, vururuz vururuz. Buradan sonra gideceğiz zaten.
Dur dur, binemedim.
Ha? Kimin internet bak ya. Bilmek olmuyor sporcuları.
Basacağız mı bunlara?
Hı hı.
Basıyor, kaldırıyor şu an, can basıyor.
Nereye attı? Basarsa.
Elinize sağlık.
Evet.
Helal.
Seri loot, bir dakikamız var.
Bu kadar basit.
Bir dakikamız var. Seri loot. Soldaki denizden gemi mi alıp geçelim, köprü mü? Seçin. Hangisi beyler?
Güzel sanlamaz bence.
Köprüden geçmez miyiz ya?
Sanma olur.
İşte soruyorum size ben. 556'nızı çok alın, köprüden geçeceksek. Abanın 556'ya falan mermiye.
Solda tepede araç var.
Sol tepemizde sanki araç var.
Watch out!
İşaretledim.
Kimse gözükmüyor. Bir dakika dur.
Tepede araç var. Adam tepede bak.
Tamam, sıkıyor mu? Önce sıksaydım alırdım la.
Yok renderlan. Ay. Bebek var.
İlk gördüğümde sprey atsaydım.
Saydım keşke. Ben kimse görmedi sandım. Tek kişi sandım.
Kimse sık demedi.
Ben de hiçbir şey gözükmüyor.
Orada halen.
Watch out!
Çıldıracağım.
Gerizekalı geliyordu, geri kaçtı.
Lan oğlum ya. Şansına tükürem ben onu. Yani bir.
Nerede?
O aynı yerde pikledi kanka.
Bize bir açısı yok galiba.
Şuradaydı.
Marked a location.
Bize atış yok değil mi? Kimden durma şimdi.
Benden çok yedi oğlum. 3-4 tane yemiştir.
Açısı yok.
Çok fena vurdu. Adam ayakta nasıl sprey atıyor öyle ya?
Bilmiyorum da benden çok yedi.
Fena atıyor.
Sen vuramadın hiç. Efe.
Hayır vurdum, bayağı vurdum.
Kaç tane vurdun?
Ama o M4 ile şey.
Gidelim.
Watch out!
Tepe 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 tepe. Bir tane vurdum.
Aşağı aşağı vereyim. Lan nasıl baydı beni?
İlk ben baydım.
Oha oha oha.
Samet Samet.
Orada dur, orada dur, orada dur.
Benim bizim öncesi.
Yelek var mı ya?
Benden yedi biraz.
Abi info atsana bize.
Neredeler?
İlk baydığı yerde işte oralardadır. Hadi lan vur onu.
Canım.
Görmedim ki adamları ben ya.
Marked a location.
Ateş ediyorlar lan işte.
Vuracağım vuracağım. Onlar var. Aa, arka.
Sağ arkamızda var.
Arka AVM.
Solda var.
Watch out!
Abi.
Bak şuradan da giren olabilir buraya.
Watch out!
Mermim 130 kaldı. Fazla olan var mı?
Bende 148 var abi.
Ne vermişsin abi? Bir tane Mosin buldum.
Arka vuruyor. Arka vuruyor.
Watch out!
Yani birbirine.
Watch out!
Burada adım birini.
Arkanın canı bir. Tepeye çıkmışlar hepsi. Dediğim tepe.
Arkayı işaret atsana.
İşaret.
Dediğim tepe lan, önceden infoladım.
Watch out! Marked a location.
Burası var evet.
Yakın tepe bak. 70 tane mermim kaldı. Var mı fazla olan?
Ne?
Ne mermisi diyorum?
Fırladı mı?
556.
Al.
Ben de 762 var fazladan.
Yok ben kullanmıyorum.
Ben sana 556'ları salayım. DP kullan.
Olur olur olur.
Ben saldım buraya.
Yukarı tepe çıkacak galiba.
İnşallah saldım buraya.
Kanka oraya gelemem. Al sen istersen Murat onları. Alan full bizde. Soldan düştüm. Sıkıntı yok.
Nereden görüyor lan?
Sol sol sol. Sıkıntı yok, alandayız.
Diyorum abi.
Seri Efe seri.
Gel eve, gel eve, gel eve. Eyvah.
Aldım yanlışlıkla evet.
Ben de buraya bir tane attım. Dem alt katıma.
Ben aldım ben aldım. Olmayan az.
Gel kanka, o da yanında dursun. Almıyorsan alayım ben.
Geliyorum o zaman.
Burada tamam.
Tüm killer gitti lan. Baydık baydık.
Çok.
Nere?
Watch out! Marked a location.
556 var.
I got supplies.
Bir dakika.
İki kask var bir orada.
Marked a
Abi bari ya.
Araba geldi buraya buraya.
Watch out!
Geri doğru girdi.
Gençler gelin oynayalım. Support'ta adamlar kalmış, dikkatli. Support'ta adamlar kalmış.
Okey.
Onu bayarsak çok iyi olur.
Bu iç şu sabır bunlar kanka.
Support'ta baksana Murat. Düşmeden kanka. KNT'n var senin. Helal.
Support bir baydım.
Onlardan biri burada.
İkisi orada Murat. En az iki.
Bomba attım hemen üst katta. Yanlışlıkla.
Sağa göstermeyin.
Üst kata sıkma.
Çok iyi çok iyi aldım.
Sollar var. Sol var.
Bomba atıyor.
Bomba attım abi. Düşmesi lazım onun. Bence onların canları bir.
Bomba var Murat.
Elinize sağlık.
Tane bir. Helal.
Helal.
Dahil olamadım son fight'a ya. Info karışıklığı olmasın diye. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz diğer videolara tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu videoya sizden 100 like bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten 100 like geldiği takdirde beni çok mutlu etmiş olursunuz ve ayrıca desteklemiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.